Arkeo Tarih kanalına hoş geldiniz. Az sonra izleyeceğiniz video rahatsız edici görüntüler içermektedir. Binlerce yıldır çeşitli sebeplerle bataklığa atılmış olabilecek bu insanlar bataklıkların sağladığı asitik ortam sayesinde günümüze kadar şaşırtıcı bir şekilde iyi korunarak ulaştı. Demir çağından günümüze kadar tamamen korunmuş bir şekilde gelen bu cesetler arkeologları da gayet heyecanlandırıyor. Geçmişin yaşayış şeklini adeta günümüze bir zaman makinesi gibi getiren bataklıklar içinde birçok cesedi barındırıyor ve biz de sizler için günümüze kadar kalmış önemli birkaç tane cesedi derledik. Tollund Adamı. iki bin dört yüz yıl önce kurban edilerek bataklığa atılan Tollund Adamı da oldukça ilgi çekici bataklık cesetlerinden biri. Çoğu diğer bataklık kurbanı gibi Tollund Adamı da boynundan asılarak öldürülmüş. Boynundaki örülmüş ip ise hala duruyor. bin dokuz yüz elli yılında bulunan Tollund Adamı'nın kaşları, burnu, yüzü hala canlı gibi gözüküyor. Bataklıkta yapılan çalışmalar sırasında bin sekiz yüz otuz beşte yapılan kazılarda bulunan Harald Bataklığı Kadını da bu örneklerden biri. Elling Kadını. Tollund Adamı ile benzer şekilde ve aynı dönemlerde öldürülerek bataklığa atılan bir diğer kişi ise Elling Kadını. doksan santim uzunluğundaki kızıl saçları iplerle bağlanmış. Ve son ceset ise Danimarka'nın Mosengrad Müzesi'nden başka bir bataklık cesedi, Grauballe Adamı. bin dokuz yüz elli ikide bulunan bu bataklık cesedi sanki doğal bir yoga pozisyonunda oturuyor, yüzü ve derisi günümüze kadar hiç bozulmamış, birçok bataklık cesedi gibi Grauballe adamının da saçları ve derisi bataklıktaki bir kimyasal tepkime sebebiyle kızıla dönmüş. Grauballe adamı dizleri üzerine çökmüşken arkasından biri tarafından boğazı bir kulağından diğerine kadar kesilmiş bir biçimde öldürülüp özenli bir şekilde bataklığa bırakılmış. Bu tarz bilgi ve haber videoları için Arkeo Tarih'i takip etmeye devam edin. İyi günler.